Belediye otobüslerine başörtülü binilebilir mi? Burası bir kamusal alan mıdır, değil midir diye her gün haberlerde gözümüzün içine baka baka bütün mukaddesatımızı ayaklar altına alma zihniyetinde olanların verdiği bir mücadeleye hepimiz şahidiz. Yakın tarihte ahirete irtihal etti. Ahiretteki hali nice olur bilmem. Ama dünyada inanan insanlara çektirdiğine hepimiz şahidiz. İmam Hatip liselerinin orta kısımlarını kapatarak ya da kapattırarak bu mesele benim siyasi hayatıma mal olsa da ben bu İmam Hatipleri kapattıracağım diyen bir siyasetin bu ülkenin çocuklarına nasıl bir zulüm yaptığını tarih süreç içerisinde biz gördük. Üniversitelere giren İmam Hatip Lisesi mezunlarının tam puan almalarına rağmen 500 puanla ilahiyat fakültelerinin dışında ne bir tıp fakültesine, ne hukuk fakültesine, ne de bu ülkenin geleceğini imar edecek mühendisliklere giremediği dönemlerden geliyoruz. Şimdi soruyorlar, ya Eğitim Bir Sen'in, Memur Sen'in diğer sendikalardan farkı nedir? Değerli dava arkadaşlarım, eğer yaşadığımız süreçte olup bitenleri ve bugün sahip olduklarımızı şöyle terazinin kefelerine koyar, bir sinema filmi gibi, şerit gibi gözümüzün önünden geçirirsek, bu sendikanın diğerlerinden farkının ne olacağını görürsünüz ve ne olacağını tespit edersiniz. O gün 1000 yıl da olsa bu mesele sürecek denilen irtica davası bugün eğer bu ülkenin tarihi çöp sepetine atılmışsa bunun sebebi sizlersiniz. Katsayı zulmü kalkarak İmam Hatiplerin önündeki barikatlar yok edilmişse bunun kahramanları sizlersiniz. Devlet memuru cuma namazına mı gidermiş? Yaptığın iş de ibadettir. Ne cuma namazı kardeşim? Git işini yap diyerek seni haftada bir gün cuma namazından men eden zihniyetin çöplüğe atılmasının kahramanı sizlersiniz. Yakın tarihte bir 15 Temmuz hadisesi yaşadık. Bu 15 Temmuz hadisesinin bertaraf edilmesinin kahramanları da sizlersiniz. O gün köşelerde bu darbe olacak mı olmayacak mı? Acaba sabaha bu darbe olup da bu milletin öz çocuklarına hesap soracak mıyız diye pusu bekleyenlerin daha gece saat 13, 23'te, 24'te ya da 01'de bütün beklentilerin akamete uğradığı ve o hüsranla sabahı buldukları ya da sabaha çıktıkları günlerin kahramanı sizlersiniz. 27 gün boyunca Türkiye'nin bütün illerinde ve bütün şehirlerinde sabah namazlarına kadar nöbet tutarak bu bayrağı istilacılara teslim etmeyeceğiz, bu ezanları dindirmeyeceğiz ve bu bayrağı gönüllerden indirmeyeceğiz diyen kahramanlar da sizlersiniz.
O kadar çok anlatacak şey var ki değerli dava arkadaşlarım. Bunları sabaha kadar burada konuşacak olsak bunları bitirmemiz mümkün değil. Ama sözün tamamı arif olana söylenmez derler. İçerisinde yaşadığımız pandemi süreci ve pandemi sürecinde kaybettiğimiz en yakın canlarımız, hali hazırda tedavi süreci devam eden hastalarımız ve yarın Allah muhafaza böyle bir hastalığa vesile olmak ya da sebep olmak noktasında bizim bir ortam hazırlamamamız adına ben konuşmamı kısa kesmek istiyorum. Bu hastalık hasebiyle ahirete irtihal edenlere gani gani rahmet diliyorum. Hastane köşelerinde şifa bekleyen değerli kardeşlerimize yine şifa diliyorum. Ve sizlere sağlık, afiyet diliyorum. Toplantının hayırlara vesile olmasını diliyor ve hepinize saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.